Değerli yurttaşlarım, gördüğünüz gibi çevremiz ateşten bir çember. Suriye, Yemen, Afganistan, Irak, Lübnan hepsi iç savaş yaşadılar ve henüz sonuçlanmış bir süreçte değil. Ve ne yazık ki iç savaşın hedefinde olan Türkiye, AK Parti yönetiminde koşar adım adeta bir felakete sürükleniyor. İç savaşlarda emperyalizm o ülkelerdeki etnik, mezhepsel, dini gruplaşmaları birbirine karşı kullanarak çatışma alanları yarattı. Türkiye'de bunu yıllardan beri denemelerine rağmen beceremediler. Bizi Türk-Kürt, Alevi-Sünni, laik anti-laik diye birbirimize düşüremediler. Çünkü biz bütün farklılıklara rağmen aynı milletin çocuklarıyız ve emperyalizm bu tuzağına düşmüyoruz. Ama bunu gören emperyalizm ustaca bir hamle yaptı. Suriye İç Savaşı'yla kuzeye bir PKK yerleştirdiler. PKK'nın Irak'ta yıllardan beri çalıştığını biliyoruz. Terör örgütünün, çetenin bütün kampları buradaydı. Ve şimdi Suriye'nin kuzeyinde PYD PKK kontrolündeki bölgede 150 bin kişilik bir güç oluşturdular. Bunu konvansiyonel bir orduyla çarpıştırmak için hazırlıyorlar. Ve bu arada da Türkiye'nin içerisine 13 milyona yakın yabancı ittiler. Bunların büyük bir bölümü Suriyeli.
7 milyona yaklaşıyor sayıları. Bu İçişleri Bakanlığı'nın kayıtsızlarla birlikte resmi tahmini. Bunu Süleyman söylemez size. Ama vatansever bürokratlar büyük bir endişe içerisinde gelişmeleri seyrediyorlar. Ama biz Zafer Partisi olarak seyretmiyoruz. Suriye'den, Afganistan'dan, Irak'tan, travmalı toplumlardan milyonlarca kişi ve bunların içerisinde binlerce terörist Türkiye'ye sokuldu ve bir gün bekleniyor düğmeye basmak için. Türkiye'nin Yemenleştirilmesi, Iraklaştırılması, Suriyelileştirilmesi bir iç savaş batağına bu bölgede çıkarılacak bir çatışma ve sonra PKK ve PYD'nin Güneydoğu Anadolu bölgemize yapacağı saldırılarla. Zafer Partisi olarak size söz veriyoruz. Türkiye'nin Suriye olmasına, Yemen olmasına, Irak olmasına, Lübnan olmasına izin vermeyeceğiz. Yeter ki siz Türk milletinin zaferine inanın ve geleceğe ümitle bakın.